Selam kankalar, ben Levent Turan, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendini kargolayan manyak kadını izleyeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, yurt dışında çok popüler bir akım var. Bu akımda insanlar kendini kargoluyorlar. Hatta Türkiye'de de bunu yapanlar vardı ama yurt dışında gerçekten yapmışlar ve değişik değişik şeyler ortaya çıkmış. Biz de bugün manyak bir kadını izleyeceğiz. Kendini kargoluyor ve o kutunun içinde 24 saat kalıyor. Hemen arkadaşlar videomuza geçelim. Ama öncesinde kulaklığımı takıyorum. Şöyle takacağız. Ondan sonra da hemen videomuzu izliyorum. İzlediğimiz kanalın adı Easyland. Zaten zamanında bayağı bir çılgınlığı vardı. Hatta böyle sokakta çıplak yürümüştü falan. Neyse ben başlatıyorum.
Now.
Evet, şu an konuşuyor.
Heat in front of you. Hey guys, welcome back to another video.
Bakın bu ablamız. Çok tatlı bir ablamızdır ama <laughs> 24 saat kutunun içinde kalmış arkadaşlar ve gerçekten yapmış bunu.
Today I'm going to be doing this new trend that's going around YouTube, and that is basically putting myself into a box and actually shipping myself somewhere.
Yani başlıkta öyle yazıyor, bilemiyorum.
It's way cheaper than a plane ticket, so I definitely want to try it out.
Evet, burada anlatıyor arkadaşlar ne
I feel like a lot of the videos
You think it's a joke, right?
yapacağını falan.
I think it's going to be really funny.
Evet, bunu erkek arkadaşına bahsediyor.
All my subscribers can just watch me do it.
O da diyor bu şaka mı falan diyor böyle arkadaşlar. Tam anlamıyorum
They
You no, listen,
ama.
honestly, and it'd be really good for the channel.
<laughs> Azzy, Azzy, listen, you're crazy. You first of all do not speak Spanish. You have no clue what you're doing. You have no clue where you're going. It's dangerous.
Evet, burada bir şeyler diyor.
You're in a box.
Altyazı var mı acaba?
I'm independent.
Galiba yok.
I can handle it.
Evet. Keşke olsaydı.
Please?
No, of course not.
Jordy.
I'm not doing this. Azzy, listen.
I need someone. I can't mail myself.
Evet, burada arkadaşlar erkek arkadaşı ona bunu yapamayacağını falan söylüyor. Ama Easyland, yani bu ablamız kararlı. Manyak bu ablamız.
Yes, everything was going great. Yeah.
Okay.
And then all of a sudden, they get into a box, mail themselves.
Belki birkaç cümle çıkarırım diye düşünüyorum da çıkaramıyorum. Siz anlıyorsanız yoruma yazın.
They mail themselves. And there you go.
I'm sorry.
No.
I won't. I'll come back, I promise.
No, I don't want to lose you too.
Yani abimiz izin vermiyor ama kız bunu yapacak.
No, I love you, Azzy. I don't want to lose you.
Kesinlikle yapacak arkadaşlar. Ve zaten videoda 11 milyon izlenmiş.
They got into a box, they shipped themselves away, and before I know it, here you go.
Yani bana dese 11 milyon izlence böyle bir şey yapar mısın? <laughs> Yapardım.
Okay, Jordy, I'm doing this, and either you can help.
I'm not, no. No.
Evet, neyse başladılar arkadaşlar yapmaya.
I knew when I started dating Azzy, like she's like a risk taker and
Yok. Şu an bir şey kesiyor. Meyve mi kesiyor? Ne yapıyor?
I don't know. It's like I really supported her with everything.
Evet, abimiz hala bunun olmayacağını söylüyor.
She legit is the love of my life.
Tehlikeli olduğunu falan söylüyor. Biraz ilerletmek istiyorum arkadaşlar buraları.
Maybe I'll just let her do it.
Asıl aksiyona geçmek istiyorum abi.
I'm not gonna help her or anything, but she can just do it. I'm not sad or anything.
Evet, şu an bayağı ayrı düştüler galiba konularda. Yani öyle anlıyorum. Belki tam tam tersi bir şeyler söylüyorlardır şu an.
Guys, I don't know what I'm gonna do. I'm so frustrated.
Evet, Easyland'da diyor manitam izin vermiyor ama diyor ben bunu yapacağım diyor.
I completely understand It's just worried that I'm going to get kidnapped mailed away in a box, which is, it's a fair assumption.
Şaka şaka öyle demiyor ama ona bir yakın bir şeyler diyor bence.
I'm kind of directionally challenged.
Biraz da ilerletmek istiyor.
I know! Sonic will help me. I know she will.
Evet. Bak yapacağım diyor. Ben yapacağım bunu diyor.
Okay, since I'm going to be in this box for a very long time, I definitely want to bring some water With me.
Ha, şu mutfağa geldi.
The good thing about this too is that once I drink this, I can pee in it after, right?
Burada su mu ne abi? Evet, su. He, kutunun içinde ihtiyacı olacağı şeyler hazırlıyor galiba şu an.
Lots of healthy vegetables and stuff that last me throughout this trip.
Tabii kutunun içinde 24 saat kalacağı için arkadaşlar su içmesi lazım, yemek yemesi lazım.
Hi, Zoro, do you want to come with me? I don't know where I'm going. Yeah? He wants to come with me.
Evet, kediye bak, çok tatlı. Simsiyah bir kedi.
We're doing this. Yes. Okay, I need to get supplies because I'm pretty sure
Evet, şimdi alışverişe çıktılar arkadaşlar. Bir şeyler alacaklar.
in the thing.
Oh, muz aldı. Abla 3 tane muz.
All of them.
35 tane muz yemezsin abla kutunun
Babe, I don't think this is a good idea.
Why?
içinde.
I don't know how long I'm going to be in the box for.
Abla yemezsin 35 tane şey muz.
Babe.
Yes?
This is...
Buraları da atlamak istiyorum. Burada da arkadaşlar cips falan alıyor.
I haven't had chocolate in months.
Böyle şeyler alıyor. Ama bayağı fazla alıyor.
Babe. Babe, stop.
Why?
Hatta erkek arkadaş diyor artık dur diyor.
We're not even allowed
No, we won't watch.
Yeter diyor.
I'm giving them my money. Everybody likes money. Never drop the sauce.
doing anything.
I'm so
This is a terrible idea.
Evet.
Put the sausages back.
Market alışverişinde görüyorlar.
Stop it.
O da bitti. Bayağı böyle kutularca şey aldı ablamız. Bu arada güzel bir ablamızmış.
I'm quitting. I'm done. Azzy, I'm out.
Bu da diyor tamamlandı diyor.
I'm not doing this anymore.
Okay. I didn't tape the back of
Evet, kutu hazır. Yani bu kutunun içine girebilir mi?
I'm not doing anything.
Giremez abi ya.
I'm glad you finally agreed to me.
Tam öyle küçücük bir ablamız da bunun içine
I'm not doing anything.
Okay, how is this gonna work?
giremezsin ya. Oha, harbi girdi.
<laughs> I don't think I'm gonna fit.
Çok güzel bir ablamız. Aa, düştü.
Ah! I was about to
<laughs> Düştü.
Are you gonna close it?
close it, but that works too.
Okay, flip me, flip me, flip me.
Careful, you might break the box.
<laughs> Ters geldi.
There's a Christmas.
You're worried about the box, not about me?
There's a Christmas.
Biraz daha ilerletelim.
I gotta take the chest.
Şimdi kutunun içine girmeye çalışacak. Umarım bu videodan sarı dolar falan yemeyiz. Zaten para kazanma daha açık değil ama
The box isn't gonna work.
Babe,
ablamızın her tarafı gözüküyor.
you're fucking crazy.
Sen diyor çılgınsın diyor.
I'm not doing this.
Çılgınsın man diyor.
You know what I mean?
Öyle yani. Öyle şeyler diyor arkadaşlar.
No, I don't.
Hey guys,
Aa, girdi kutunun içine. Arkadaşlar uzun uğraşlar içinde kutunun içine girdi.
it's not that bad yet. I'm okay with it.
Galiba erkek arkadaşı onun kargo olacak.
I'm at the UPS store right now.
Kendi kendini kargolayamayacağı için.
I want to be quiet because I don't know if the store guy can hear me. This light is really bright. I think we're getting delivered now.
Aa, araca yükleniyor galiba şu an. Keşke dışarıdan da çekselerdi.
And I'm really thirsty. Oh my god.
Thirsty diyor.
Oh my god. We're moving.
Susamak mıydı thirsty? Neydi?
We're moving. I think we're in the car.
Aha.
Okay. I think we're getting delivered now.
Şu an bak aracın içinde abi. Şu an hareket ediyor.
Okay, I should turn this off. Okay.
Abi çok sıkıntı ya. Özellikle bunu Türkiye'de yapmak bayağı sıkıntı olur. Çünkü kargoları böyle tekmeliyorlar, atıyorlar falan. Allah korusun içinde her türlü şeyi yaşayabilirsin.
There's not that much oxygen in here. Okay.
Evet, artık ışık da kapandı. Aşağı açtı tekrar.
I'm thirsty.
Evet, susadı. Şimdi su içiyor. Ya yakalanmak da çok sıkıntı arkadaşlar. Şimdi yakalansan ne diyeceksin yani?
I'm so thirsty.
Bayağı susamış ablamız. Maşallah. Hepsini içti suyun valla.
I really need to pee now.
Biraz daha ilerletmek istiyorum.
I think I read delicious.
O da ne yaptı lan?
Oh man, I'm getting
Ya biraz zorluk yaşadığı belli arkadaşlar. Görüyorsunuz nefes nefese kalmış. Nefes alamıyor kutunun içinde.
the time.
Keşke delik falan açsaydınız.
Sir, it's pretty uncomfortable.
Galiba geldi.
What the fuck? Is that a Triceratops?
Evet. Ne oluyor lan?
And a Tyrannosaurus Rex?
Oğlum ne oluyor? <laughs> Bu sesler ne?
What? What is that? Did you guys hear that? What the fuck is going on over there?
Abla nereye geldin? Dinozorların olduğu yere mi geldin? Bu sesler ne?
Am I time traveling? Oh my god. Well, if I don't make it, tell my mom. Oh, I gotta be quiet. Okay.
Evet, galiba bu video kurgu. Çünkü saçma sapan sesler geliyor arkadan.
Oh, we're gonna get.
Aha, çok fena sallanıyor arkadaşlar şu an.
Just gonna be quiet. We're gonna be really quiet. Hello? I have no service here?
Evet, galiba erkek arkadaşını arıyor şu an.
What am I gonna do? I'm gonna starve to death. I'm too young to die. <sighs> Okay. It's gonna be okay.
Ay bayağı nefes nefese kaldı.
It's okay. It's okay. You're gonna get tons of pizza when you leave.
Yani olayların büyük ihtimalle böyle olacağını tahmin etmiyordu.
When we get out of this box.
Tahmin etmediği şeyler oldu.
When we get out of this box, you're gonna have lots of pizza.
Bakalım şimdi ne olacak?
Pizza. Bananas! Bananas!
Ben nefes nefese kaldım ya şu an.
Oh my god.
Aha bak nereye gelmiş arkadaşlar. Kesinlikle gerçek. Evet. <laughs> Aha kayboldu bak.
I can explain, I swear, I can explain.
<laughs>
Turn off the camera! Turn off.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Yani böyle video yapmak istemiş ama bu videoyu yapamamış arkadaşlar. Yani troll bir videoymuş bu. Zaten clickbait. Zaten 150 bin beğeni var, 30 bin dislike var. Gerçek olsaydı bu kadar dislike gelmezdi. Ama bence gayet inandırıcı bir video olmuş. Ben son ana kadar anlamadım. Ama gerçekten kendi kargo ile yollayanlar var. İkinci bölümde onları izleyebiliriz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Biraz saçma oldu ama Eyziland ablamıza da buradan selam olsun. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.